Yeni bir videodan yeniden herkese merhabalar. Biz ne yapıyoruz? Soner yine yanımızda arkadaşlar. Sağ olsun, hiç yanımızdan eksik olmuyor.
Televizyonumuzu. Tut şöyle.
Televizyonumuzu değiştiriyoruz. Bu evdeki televizyonun miladı az kaldı değil mi Soner?
Stüdyomuzu
Gider yine abaya.
Gider mi?
Gider gider.
Heh. Hani daha eski olduğu için bir tane aynı modelden televizyon almaya gittiler Soner'le birlikte. Göstereyim böyle. Büyük. Kaç ekran Soner?
elli beş.
elli beş inçmiş bunun büyüklüğü. Bu eskisi değil mi?
Eskisi.
yenisi bu, yenisi
Heh.
Bu yeni olan eski orada.
bu. O eskisi.
Heh, eskisi burada. Bu köye gidecek şimdi. Yarın hatta biz köye gidiyoruz. Bunları bırakacağız. Hem de televizyon anten falan takılacak. Bu da yenisi. Yenisini getirdiler işte. Köy evine de lazım. Televizyonsuz olmaz.
Olur mu hiç?
Şimdi anteni falan hazır zaten köy için. Buraya da bu yeniyi koyuyoruz. Şöyle. Hava bugün öyle yağmurlu ki maşallah sabahtan beri yağıyor arkadaşlar yağmur. Bugün de ben nereye gidiyorum biliyor musunuz? Canerler yazlığa gittiler. <laughs> Çocukları biz alacağız. Saat dört gibi çıkarız buradan. Dört buçuk gibi, dördü çeyrek gibi çocukları alırız. Bugün çocuklar günü. Beraber vakit geçireceğiz onlarla. Tamer de benimle gelecek. Orada kalacağız bugün. Yarın sabahtan Canerler gelecek Tuğba'yla birlikte. Böyle yağmur bayağı bir yağıyor. Ama güzel yani. Öyle çok soğuk yok. Sadece yağmur var. Bakın çiçeklerim, mor çiçeğim. Yağmur hala yağıyor. Ceylan da gelmişti bize. Şimdi onu da alıp gidiyoruz Gürcan dükkanda. Hava yağıyor nasıl? Ay bayağı şey. Yağışlı değil mi? Mis gibi, mis gibi ortalık. <laughs> Şöyle köye gidecekleri koyduk arabaya. Bagajda bir tek televizyon kaldı değil mi Tamer? Bir de anteni kaldı. Onları da yarın koyarız artık. Geliriz bu yana.
Te- televizyon çanağı var.
Heh. Bu yana geliriz, onları alır köy evine gideriz. Hadi gel Ceylan. Oo, komşum da buraya çiçek koymuş. Çok güzel olmuş bu da girişte hemen. Bahçemin köşesinde. Kızım. Bebeğim. Hoş geldin.
Ya.
Ne oldu? Giy ayakkabılarını.
Çizmelerini giy kızım.
Islak değil.
Sattım babaanne.
Hani aslan nerede?
Babaannem ben geldim. Ben geldim.
Gülüyor.
Gel. Oo, çok da düzenliyiz. Gel sarılalım. Anam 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 anam. Biraz Allah'ım ne güzel kokuyoruz ya Rabbim. Ne bu koku? Hadi gel şimdi aslanı da bekleyelim.
Ben aslandan önce geldim değil mi?
Evet.
Yeah!
Ha, geliyor bizim kuzucuk da geliyor.
Ay.
Aslan ben senden önce geldim.
Ay kocacığım da geliyor.
Bunu o fare fare.
Gel. Azra'yı alabilir miyim?
O pire. Babaanne bu pire pire.
Pire gibi değil mi o? Teşekkürler.
Ya da fare fare. Ya da pire olsun.
Hadi bakalım gel.
Pire. Pire. Sen de pire.
Çantanı da mı taktın Allah'ım ya. Hadi bir bakalım.
Ayakkabılar.
Bir bakalım.
Tamam.
Kargolar gelmiş. Tuğba söylemişti anne dedi. Kargolar geldi.
Doğru söyledim.
Çocuklar. He?
Ve bir tane daha var.
Doğru. Hadi toplayın kargoları, evde açalım.
Ah, aslan çekil ya.
Ay ne mutlu oldular. Kargo kargo.
Sıkıştırdım. Ya bak ya.
Hediyeler gelmiş.
Ya.
Hadi gelin bakalım. Oo.
O benim burada.
Açtık kapımızı da. Hadi getirin kargoları çocuklar.
Bunu da bana ver.
Oh oh dolu gelmiş dolu. Oo. Serinlemiş hava arkadaş.
Babaanne uçak var.
Hadi bakalım ne var ne çıkacak içinden, gel. Gel Ceylan.
Geldik.
Hadi gelin onları atın.
Çok heyecanlıyım.
Tamam açacağız, bakacağız şimdi.
Çok heyecanlısın. Tahmin edin, tahmin oyunu oynayalım.
Aç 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 diyorlar. Hadi bakalım.
Ruj ve sticker ve boncuk.
Ay ne meraklılar, ne heyecanlılar.
Sen tahmin et.
Heh.
Bakacak mı?
Taner de geldi getirdi.
Bakayım.
Bakalım.
Yağmur yağıyor.
Bekle ben
Paketler falan var burada.
Bir, iki, üç.
Bu ne?
Ne gelmiş?
Bu kumanda, bu sizlik değil. <laughs>
Ha. Hadi açalım bakalım.
Benim benim o benim.
Bu kesin.
Çocukları aldık geldik. Kargoları da açtılar. Çocuklar annesi böyle sticker falan almış. Stickerları burada. Bir de böyle termoslardan almış Tuğba. Aslanım da yanımda, acıktılar, bisküvit aldılar hemen. Bir tane böyle aslana almış suluk. Bir tane de kendine herhalde. Şöyle çok güzel bir pembe. Bu Mira'nın vardı zaten. Aslan acıktın mı? Yemek yiyeceğiz mi?
Babaanne eskiden o annemin de artık benim.
Şöyle yemeğini de hazırlamış. Ney?
Eskiden eskiden şu suluk annemin de artık bana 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 hediye etti.
O senin oldu. O kimin? O aslanın, pembesi de annenin. Şimdi yemeklerini de hazırlamış Tuğba.
Hı.
Burada kıymalı patates yemeği var. Isıtayım hemen, çocukları doyurayım. Heh.
Botlara.
Giray da geldi okuldan.
Ya gel. Dur ya.
Ne yaptın? Bak Aslan'a da Mira'ya da sürpriz yumurta almışlar.
Geldim.
İyi, yağmur dindi.
Dinle dinle anne.
Siz mi ineceğiniz, biz mi çıkalım? Gelin siz hadi.
Siz
Gel burada biraz yemek de var, yesin o. Hadi gelin burada oynasınlar.
Siz siz gelin.
Biz mi gelelim?
Evet anne siz gelin.
İyi tamam, hadi biz geliyoruz. Tamam siz çıkın hadi. Miram hep böyle stickerlar, kalemler. Bak ne yapmış.
Yakından göstereyim ki daha çok.
Hadi göster bakalım babaanneciğim.
Ay ay arkasını da göstereceğim.
Hmm. Çok güzel yaptın anneciğim.
Arkası.
Tamam. Bir de ben şimdi mısır patlatıyorum burada. Pijama partisi yapıyoruz. Böyle pijamalarımızı giydik.
Bir, bir başıya bakıyor. Pijamamızı giydik bakın.
Pijamalarımızı giydik böyle. Ben de giydim pijamamı. Aslan da giydi. Hepimiz pijama partisindeyiz. Tamam mı? Mıs-
Dedem, dedem de giyecek.
Dedem de giyecek şimdi. O da hazırlanıyor. Mısırlarımız da böyle patladı. Şimdi bölüştüreyim bunları, ayırayım. Giray'a da yollayalım. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Geceyi geçirdik. Sabahleyin Tuğba ile Caner geldiler. Ben kahvaltımı yaptım. Onlar yapmışlar. Çocuklara yedirdim. Şimdi hazırlandık böyle. Aslan'ın böyle alet çantası da var. Taşıyor onu, bırakmıyor. Yanında bir de cipsi var. Onu köyde yiyeceğiz değil mi Aslan? Şimdi kazlara, şeylere gidiyoruz. Tavuklara gidiyoruz Mira.
Kaslara gidiyor.
Evet, mutlu oldun mu? Tamer'le Soner de önden gidiyor arkadaşlar.
Vallahi, vallahi çok komik oldu.
Evet, önden gidiyor. Televizyonumuzu koyduk arabaya işte, anteni falan, onları takmaya gidiyoruz. Biz köy evine geldik arkadaşlar. Geceyi Caner'lerde geçirdik çocuklarla beraber. Parti yaptık, pijama partisi, mısırlar patlattık. Güzel geçti. Sabahleyin de Caner'le Tuğbalar geldiler. Eşim de sabahleyin orada kaldı bizle beraber. O eve gitti, televizyonu, anteni getirdi. Hep beraber yazlığımıza geldik. Şimdi Soner televizyonumuzu...
Yazdığımıza mı geldik?
Yazdığımızda mı? Köy.
Ay köy evi ama bizim yazlığımız oluyor burası. Köy evimize geldik. Biz köye geldik şimdi. Ağaçlarda zeytinler bayağı bir çok. Şöyle topladım birazcık. Şu altlarda falan bayağı var. Boyumuzun yettiği kadar toplayalım. Bunların aletleri var böyle tırmık gibi Mika'dan. He canım. Tamam, tamam yaparız. Öyle bir aletler var. Onları böyle takıyorsunuz sopaya, böyle çekerek dökülüyor. Şimdi soba almaya gideceğiz. Onlardan da alayım bakayım. Bir de vileda sapını alayım. Onlar uzun oluyor ya Tuğba, böyle çekince geliyor.
Hı hı.
Özel aleti var onun. Böyle tırmık şeklinde Mika'dan onlardan alırız.
Tamam.
Ben şimdi birazcık zeytinleri, alttakileri toplayalım. Kızım da burada odasını ille gördü. Ne, saçını mı? Tamam, saçını da açtık. Bakalım bugün bize neler gösterecek burada. <laughs> Televizyon kurulacak, soba kurulacak. Akşamüstü tekrar döneceğiz ama çocuklar yanımızda. Saatin hiç önemi yok bugün için. Aslan'a radyo bayıldı, bayıldı radyoya. Senin olsun o radyo burada, tamam mı? Mira, ne yapıyorsun? Çay keyfi mi?
Sen Kesin.
Sabah kahvaltıda çay diye söz verdim çocuğa. Unuttum orada anneleri gelince. Buraya geldi, babaanne diyor bana çay verecektin diyor. Hemen koyduk böyle. Keyif yapıyor kızım burada.
Evime göstermedim.
Evini mi? Aa, burası Mira'nın evi arkadaşlar. Böyle radyoyu koymuş. Ay ağaç da dikmiş başına. Burası da oturağı. Burada da terlikleri. Ay ıslak mendili. Bir de bunlar var. Burayı ev yapmış kendine.
Ev,
Aslan kuşumuz da biraz dinleniyor.
evin içi burası.
Biraz yoruldu.
Evin içi bu. Bu da halı.
Ha, sana oyuncak oldu burası değil mi? Oyun yeri oldu.
Oyun yeri. Oyun.
Hadi afiyet olsun senin çayını.
Kendime oyun yeri yaptım.
Tamam.
Kapa. Bay bay. Esma.
Mira şimdi nereye gidiyoruz?
Evet.
Kimin evine?
Benim.
Bizim eve gidiyoruz gene.
Sizin mi?
Evet.
Ya yeter artık.
Kahve içelim. Burada kahve yapmadık. Çayları içtik ama. Hadi bakalım toplandık.
Kahve içtik.
Toplandık.
Kahve içtik.
Tuğba da tu. Evet, kahve içmeye gidelim bizim eve gene.
Kapatma, video uzun olsun.
Ay kıyamam, ne biliyorsun sen uzun? Neden uzun olsun? Çok mu seviyorlar bizi?
Hı hı.
Seni de çok özlemişler değil mi? Benim kızım çok tatlı, teyzeler uzun olsun diyor video diyor. Aşkım benim. İyi bakalım hadi arkadaşlar.
Bebek zeytin.
Birazcık zeytin de topladık böyle.
Bebek zeytini göstermedi.
Oo, bayılıyorsun zaten küçücük şeylere. Şimdi toparlandık. Aslan da burada. Aslan zaten sopalarla bayılıyor.
Anne.
Topladık birazcık. Biz eve geldik. Eve gelir gelmez de hemen Tuğba şöyle bir kahve yaptı. Bugün ben kahvaltıda çay içtim, iki bardak. Kahve içmeye zaman kalmadı. Çocuklarla da güzel vakit geçirdik. Hep beraber anneleri yokken güzeldi vakit, böyle eğlence falan yaptık. Pijama partisi yaptık arkadaşlar. Şimdi de köye geldik. Bundan sonraki gelişmeleri tekrardan sizlere göstereceğim. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.